Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Şubat Cuma, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün yedi koşulu, ilk yedi koşu daha doğrusu e, Gulfstream Park'ın e, programı, yarışı bizim programın içerisinde arkadaşlar. Ama güzel bir programımız var. E, bugün biraz satış koşullarında baya baya çok, herhalde eğer yanılmıyorsam bir tane yarış e, satış değil, gerisi hemen hemen satış koşusu. Yani yurt dışında sürekli bu at satışları e, bayağı oluyor. E tabi bunlar da bir en azından bir gelir kaynağı olarak görüyorlar. E, haklı olarak Türkiye'de de işte başladı zaten e, satış koşullarının çoğalması. Görüyorsunuz hemen hemen her gün artık bir yarışlarda e, satış koşulları oluyor. Maiden satış koşulları oluyor. Yani sürekli olan şeyler. E, tabii bu arada e, güzel bir program hazırlarken ben en azından e, arada bir e, televizyonda da e, bir Mi Box aldım işte. Gerçi onun reklamını yapmıyorum da. E, en azından eski diziler varsa, hoşuma giden diziler varsa en azından onları da seyretme <laughs> imkanı buluyorum. Hatta size bir seyretmeyenler varsa internetten seyredebilir. Gerçi Türkçesini ben denk gelmedi ama altyazılı olarak e, bir, bir sezon sadece çekildi bir Luck dizisi. Yani dizinin ismi Luck. Yani şöyle söyleyeyim. Lüleburgaz'ın L'si, Urfa'nın U'su, Cem'in C'si, Kastamonu'nun K'si. Yani filmin ismi bu. Luck filmin ismi. Başrolde de bayağı kalabalık bir film reklamı yapıyorum ama inanın e, at severler için, at yarışı oynayanlar için çok çok ideal bir dizi. Başrollerde Dustin Hoffman var, Nick Nolte var. Yani bayağı bayağı ünlü e, isimler var. Hatta e, gerçek jockey de var. Gary Stevens var. E, en azından bunu da belirteyim. Hatta bu Gary Stevens e, birkaç e, bir filmi daha vardı. Hatta film bir filmde evet. E, Seabiscuit diye bir film vardı. Hatta bir at yarışla ilgili bir film vardı. E, orada da oynuyordu. Bu Gary Stevens zaten bu film bittikten sonra e, bir iki yıl sonra mı? Bir iki yıl sonra herhalde. Büyük ihtimalle öyle. Ben tam e, yanlış hatırlamıyorsam. Bir iki yıl sonra bu Breeders' Cup'ta e, Breeders' Cup'ı kazandı. E, bu Mucho Macho Mannet kazandı. Hatta Mucho Macho Man, çünkü hem altılı yakalamıştım ben zaten Gary Stevens'ı da takip ediyordum. En azından e, gerçek bir jokey. Burada bir ayyaş <laughs> jokey canlandırıyor. Ama güzel. Gerçekten seyretmenizi tavsiye ederim. Sadece bir sezon çevrildi. İkinci sezon veto vermediler hayvanseverler tarafından, haklı olarak tabii ki. Çünkü e, bu birinci sezonda üç tane mi dört tane mi ne at ölüyor, yani gerçekten ölüyor. E, o yüzden e, at ölümüne engel olmak için diziyi protesto ettiler. Diziyi kaldırdı ama seyretmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. En azından Santa Anita Park'ın yarışlarını seyredersiniz. Yani idmanlarını, ağır durumlarını, yani e, birebir için içine girersiniz, bakarsınız. En azından zevkli bir dizi. Yani hiç kaçırmayacağınız bir dizi olacağını düşünüyorum. İşte şanssızlık, işte ikinci sezonu olmadı. Olsaydı ben çok merakla izliyorum. Ben bu dizi nereden baksanız e, inan şu anda zaten beşinci altıncı bölüme geldim. Yani akşamdan başladım. <laughs> beş altı bölümü aralıksız seyrediyorum. E, Yani abartısız söylüyorum, en az bu e, birinci sezonu en az dört kere seyretmişimdir. Yani belki beş kere de olmuş olabilir. Yine tekrardan başladım zaten. E, canım sıkıntısına seyrediyorum. En azından güzel bir seyredilir diye. Eğer canı sıkılanlar varsa inanın ben tavsiye ederim böyle bir diziyi. Seyredin arkadaşlar. Güzel bir dizi. E, neyse çok reklamını yaptık. E, gelelim bugünkü yarışlara arkadaşlar. E, bu sadece üyelere özel tabii ki bir programımız. Gerçi fazla en sonunda e, zaten bir açıyorum ben bu programı da. Artık bilmiyorum seyreden olursa seyrederler yine en azından bu reklamını yapmış olduğumuz dizine. Birinci koşumuz saat yirmi bir yirmide başlıyor arkadaşlar. Maiden satış koşusu da üç yaşlı İngiliz'in bin altı yüz metrelik çim koşusuyla yedili plasemiz ve üçlü ganyan açılışımız buradan başlıyor. Hemen fazla sözü uzatmadan ben hızlı şekilde yarış programına geçeceğim. Hemen oranlarla başlayalım arkadaşlar. Bakalım ilk önce atları kontrol edelim. He ans no sign. iki nolu safkan. Bakalım aynı mı? Evet arkadaşlar, aynı yerdeyiz. En azından kontrolümüzü yaptık. iki nolu safkan iki yetmiş beş oran sahip. bir nolu safkan üç buçuk lira. dört nolu safkan altı lira. on nolu safkan altı lira. yedi nolu safkan yedi lira. sekiz nolu safkan yedi lira. beş nolu safkan yedi buçuk lira. üç nolu safkan yirmi beş lira. dokuz nolu safkan kırk lira ve son sıradaki altı nolu safkan da altmış altı lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Benim burada size önereceğim ilk safkan yine yurt dışında favorisi olan iki nolu He Ants No Sign. Bir Şangay Bobby temsilcisi Junior Alvarado start alacak olan safkan. Yine bende de ilk şanslı isim. Şu andaki bu ganyanlar geçerli olsa vallahi süper olurdu. Ee, daha sonra dört nolu Dual Fuel bir Controls temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkan da son ikinciliği güzel, bayağı da iyi işlere sahip. Ee, iyi bir orijine sahip bir isim. Daha sonra yedi nolu Optimus Valor. Bir Optimizer temsilcisi Misal Jaramillo start alacak olan safkan da ikinci yarışındaki dördüncülüğü bayağı güzel. Ve son olarak da ilk kez koşacak olmasına rağmen iyi bir ekürde olan bir nolu Lord Theo, bir First to the temsilcisi, anne kanatına bir Keaton Joy, yani anne kanatına çekmiş büyük ihtimalle ama sağlam bir sağlam, e, safkan görüntüsü var. Tyler Gaffalione gibi iyi jokeri start alacak olan safkan ilk kez koşacak olmasına rağmen bugünün şanslı isimleri arasında. iki dört yedi bir ben bu birinci koşu için sizlere öneriyorum arkadaşlar. En azından benim tuttuğum safkanlar bunlar. Gelelim günün ikinci koşusuna, altılı ganyan ayağımıza. üç şartlı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında altı safkan arasında koşacak olan bu yarış inanın zor bir yarış. Hemen geçelim. Ben bu ayağı vallahi kapatmaya kadar gidiyorum arkadaşlar. Ee, en azından e, burada oranları da göstereyim ama ben e, oranları tam bazı almıyorum. Bazı yarışlarına bakıyorum çünkü genel görüntülerine göre bayağı bir tehlikeli çıkıyor. Zaten e, arkadaşlar dün de e, Gulfstream Park altılısı tahmin ettiğimde e, iki tane benim atlar çıktı. Hatta bir tanesi bayağı bir favorim benim. Yani en azından bayağı ona güveniyordum çünkü. Yarıştan çıktı ama e, o iki yarışta çıkan atlarımın olduğu yerde iki yarışta da genel e, gelmesi gereken safkanlar geldi. Zaten ikinci, üçüncü atlar mı ne geldi?
E, ama umarım sizler de ilavenizi ona göre yapmışsınızdır. Ben inanıyorum ki tuttuğunuza inanıyorum. Çünkü en azından ilk ayakta bir bankom oturdu. O dördüncü ayak sürpriz olmuş. Ben ona şaşırdım. Ben bayağı güveniyorum çünkü iki atla geçtim hatta iki dördü. E, iki nolu safkan bayağı bir sürprizle imza atmış. Allah şaşırdım. Ama e, en azından sürpriz bir atı bulduk orada. Bir de son ayakta galiba bir sürpriz at mı geldi. E, en azından eğer tutan var arkadaşlarımıza hayırlı olsun, en azından bunu da söyleyeyim. Yani iyi bir para verdi ama en güzel parayı bana göre yedili plase verdi. beş yüz kusur lira para verdi. E, altılı gerçi iki bin yüz lira mı verdi? E, öyle bir şey verdi. E, ama plase beş yüz lira vermesi çok iyi çünkü bir de misliye denk getirirseniz baya baya iyi bir para oldu yani. İnşallah tutanlara da hayırlı olsun arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim oyun türleri de bunlar zaten. Neyse gelelim buradaki oranlara. beş nolu safkan iki buçuk liralık orana sahip. bir nolu safkan üç lira. dört nolu safkan üç buçuk lira. üç nolu safkan dört lira. altı nolu safkan sekiz lira. iki nolu safkan da on bir lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Hemen burada da programımıza geçelim. Benim burada öncelikli olarak e, tuttuğum safkan iki nolu Top Boss olacak. Bir Kozan temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alacak olan bu safkan. Bugün bu jokey çok kilit jokey arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Çünkü çok şanslı atlara binmiş. E, ben bugün bu safkanı ilk şanslı isim olarak görüyorum. E, iki nolu Top Boss'u. Daha sonra beş nolu e, Ben Hanu. Bir The Factor temsilcisi. Her ne kadar bu The, e, The Factor'lar çimde de etkili olmuş olsa da bu kumda bu safkanın performansı oldukça iyi. Irad Ortiz Junior'da start alacak olan safkan yine şanslı isim. Daha sonra Altınoğlu C C Congress, bir Flato temsilcisi Junior Alvarado ile start alacak olan safkan yine formda, son yarışı kazanan bir isim. Daha sonra dört nolu Jiri Speed, bir Spicer temsilcisi Luis Saez start alan safkan da son yarışı kazanan güzel bir isim. Ee, daha sonra bir nolu Foster Hop, e, bu da bir Frost temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkan da şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'nin de favori ismi. Yani ben bayağı arkadaşlar en azından böyle bir sıralama yaptım ama bayağı ben kapatılmasını öneriyorum. Yani e, zaten oranlara da baktığımız zaman e, birbirlerine çok yakın, birbirlerine geçebilecek safkanlar. Gerçi benim kafaya verdiğim at sonuncu atmış. Valla ben orada sonuncuna bakmıyorum. Atın en azından genel görüntüsüne bakıyorum. E, bana ilk şanslı isim bu çıktı. Ben de o yüzden ilk şansı bu safkana verdim. Yani dediğim gibi iki, beş, altı, dört, bir, daha sonra üç nolu safkan arkadaşlar. E, benim buradaki sıralamam yani bu ayak bende H arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bir maiden satış koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim koşusuna hemen oranlara gelelim arkadaşlar. Hatta bu dediğim Luck dizisinde e, Nick Nolte'nin bir tane e, atı var orada, bir tayı var. E, işte Diploy tayı. Yani Diploy gerçekten e, çok ünlü bir aygır arkadaşlar. E, onun bir tayını koşturuyor. Zaten herkesin göz bebeği halinde bir güzel bir at, at güzeli hem de. Yani Türkiye'de de bir Diploy temsilcisi koştu arkadaşlar. Eğer bilenler varsa en azından onlar biliyordur. Ama ben yine de söyleyeyim. E, Türkiye'de koşan Diploy tayı Velociraptor arkadaşlar. En azından Velociraptor soyundan gelen atlar da bir Diploy soyundan geldiğinde unutmamak lazım. Yani bayağı iyi bir aygırdı çünkü onun soyundan gelen E, iyi atlar var. Zaten e, Velociraptor da yalnız inanın at güzeliydi. Yani eşkalli bir attı. Fizik olarak da bayağı iyiydi. Zaten benim hoşuma giden atlardan birisi oydu. Bir de Native Prosi de vardı kitapçılara ait. Allah mükemmel atlardı bunlar. Gelelim buradaki oranlar arkadaşlar. Burada dört nolu safkan iki yirmi beş orana sahip. Daha sonra yedi nolu safkan üç lira. üç nolu safkan üç buçuk lira. iki nolu safkan yedi lira, altı nolu safkan yedi lira, beş nolu safkan on iki lira ve bir nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Evet, burası da biraz sürpriz ayağı gibi oldu benim tahminlerime göre. Bakalım benim buradaki sıralamam ne olacak altılı ganyanın ikinci ayağında. Ben önceliği beş nolu mister Matuszek. Bu More'den Ready temsilcisi Javier Castellano start alacak olan bu safkan bende ilk şanslı isim olarak çıkıyor. Biraz e, yurt dışında bayağı bir sürpriz konumunda şu anda beş nolu safkan. Ben de şimdi dikkat ettim. E, on iki lira gibi orana sahip ama ben de ilk şanslı isim. Daha sonra yedi nolu Gunman bir Warfront, e, şu anda e, dünyada en yüksek pahalı e, aşım ücreti olan bir Warfront arkadaşlar. Şu anda birinci sırada olan bir isim. Nasıl Türkiye'de Luxor varsa e, yurt dışında da Warfront var arkadaşlar. Bir Irad Ortiz Junior temsilcisi. E, bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Çok formda bir safkan son üçüncülüğüyle ve Irad Ortiz Junior gibi iyi jokeyle. Daha sonra dört nolu Alonso Moseli bir Tonalis temsilcisi Junior Leparox'ta start alacak olan safkanda en azından iyi bir formda bir durumu var arkadaşlar. E, bugün bana göre yine iddialı koşacak isimler arasında. E, daha sonra iki nolu Maker on Anme Empire, bir Empire Maker temsilcisi Luis Saez start alacak olan safkanda yine son üçüncülüğü gayet tatminkar ve son olarak da üç nolu High T'de bir Malibu Moon temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan bu safkanda yine aynı e, forma sahip bir isim. Yani burası da biraz zor ama dediğim gibi çıkanlar olabiliyor arkadaşlar. O zaman inanın ters köşe oluyoruz. E, ben bu ikinci ayak için beş, yedi, dört, iki, üç yani bu koşu için benim önerdiğim safkanlar. Yani o kuponun geneline baktığım zaman çok yüksek değil arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Bazı ayaklarda yükleniyorum ben ama e, mecburen e, şartlar onu gösteriyor. Ben de o yüzden e, sizlerin en azından anlayışınıza e, sığınıyorum arkadaşlar. Evet. Gelelim on sekiz otuz yedi. Evet, bu üçüncü ayakta bir maiden satış koşusu dediğim gibi dişiler ayak dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışında burada bir ve beş nol safkanlarında ekürü olduğu bir yarış. Ben hemen burada oranları vereyim arkadaşlar. Kafamız e, başka yerlere kaçıyor sonra. Buradaki oranlarda sekiz on safkan sekiz bölü on üç yani sıfır nokta altı sıfır nokta beş buçuk o civarda bir oran arkadaşlar. Daha sonra dört nolu safkan beş lira, yedi nolu safkan beş buçuk lira, iki nolu safkan on lira, beş nolu safkan on lira, altı nolu safkan yirmi lira, bir nolu safkan otuz üç lira ve üç nolu safkan da altmış altı lira gibi bir orana sahip. Evet, bu e, bir maiden satış koşusu. E, burada baktığın zaman sekiz nolu safkan baya baya direkt çıkıyor. Bir komisyoner temsilcisi arkadaşlar sekiz nolu Florida Miguel Angel Vasquez'e start alacak olan safkan performans olarak e, koşmuş olduğu yarışlarda da bu rakiplerinden bayağı önde gözüküyor. Ben de artık e, bugün dediğim gibi Miguel Angel Vasquez bayağı şanslı atlara biniyor. E, ben de bu safkanı sizlere bank olarak öneriyorum. En azından koşmuş olduğu dereceli yarışlara göre bu rakiplerinden biraz daha ön planda. Ben de bu safkana güveniyorum. sekiz nolu Florida benim banko ismim arkadaşlar. Zaten bu kulvardan çıkması da bana göre artı bir avantaj arkadaşlar. Bunu yarış içinde de zaten e, bakarak da anlayabilirsiniz. Geldik günün dördüncü ayına. Bir satış koşusu şartı dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusunda. Hemen burada oranlara geçelim arkadaşlar. Bu arada kulvarlar arkadaşlar her mesafe için geçerli değil. Bazı mesafelerde bu bin üç yüz bin iki yüz mesafelerde hele bin üç yüzlerde dış kulvarlar biraz daha sanki avantajlı geliyor bana. Tabi eğer çok süratli bir safkansa iç kulvardaki o zaman e, götürüyor. Tabi onları da yarış karakterini bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ama o şartlarda dış kulvar biraz avantajlı oldu bu safkan. Evet, buradaki oranlarda beş ton safkan dört bölü beş yine yüksek bir orana sahip. Yani sıfır nokta dokuz yani bir lira orana sahip bir isim. bir nolu safkan altı lira, dört nolu safkan altı lira, iki nolu safkan yedi buçuk lira, yedi nolu safkan sekiz lira, sekiz nolu safkan on dört lira, üç nolu safkan yirmi beş lira, altı nolu safkan da otuz üç lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar bu satış koşuda da baktığım zaman bir bin yedi yüz metrelik çim koşu. Burada da yurt dışında beş nolu Break Beat bir Blama temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alacak olan bu safkan yurt dışının baya baya banko ayarında gözüken bir safkanı. Yani haklı olarak ben de bugün kazanmasını bekliyorum. Çünkü performans ve form olarak bayağı rakiplerinin en az bir iki adım da olsa ön planda gözüküyor. Zaten orijine baktığın zaman bir baba Blame, anne de bir Harles Holiday temsilcisi. Yani çok mükemmel bir orijine sahip. Gerçi burada kötü orijin de yok. Ben yine bu safkanı alternatif bir banko vereceğim. Eğer ikinci banko arayışındaysanız arkadaşlar bu safkanı tek atabilirsiniz. Çünkü kazanmaya bugün çok çok yakın. Ama bu ayağı yıkarsanız da ben en azından şu bir nolu Dreaming of Sevilla, bir Sevilla temsilcisi, bir Almanya menşeli bir safkan orijini Edgar Zayas'a start alacak olan safkanın ben en azından performansını beğeniyorum. Son yedinciliği hiç ölçü almıyorum. En azından şimdi daha nefesli e, bir pozisyonda yarışa girecek. En azından e, safkan genel görüntüsü bayağı hoşuma gitti. Ve son olarak da yeni Shiny Truck, bir Malibu Moon temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkanda performans olarak yine iyi durumda. Yine son altıncılığı hiç ben ölçü almıyorum. Bu safkan da genel görüntüsü olarak iyi durumda. Ama her şeyiyle beş nolu safkan en az iki adım da olsa ön planda kazanmaya ilk e, en yakın isim. Ama dediğim gibi eğer çıkanlar olur veya at ilave etme gereği duyarsanız da burada sürpriz arayışına girerseniz de bir ve yediyi de e, ben sizlere öneriyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayına geldiğimizde burada da bir maiden dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında en azından bu yarışın satış olmadığını e, bir gö- gösterelim arkadaşlar. Yani satış olmayan tek koşumuz burada. En azından oranlara da bir bakalım. Burada da baktığımızda altı nolu Safkan iki yirmi beşlik orana sahip. iki nolu Safkan üç lira, dört nolu Safkan üç buçuk lira, bir nolu Safkan dört buçuk lira, üç nolu Safkan yedi lira, beş nolu Safkan on dört lira gibi orana sahip arkadaşlar. Hemen burada programımıza geçelim. Benim burada sizlere önereceğim ilk safkan bu Curlin temsilcisi olan bir nolu Low Pressure Zone. Edgar Zayas'a start alacak olan bu safkan benim sizlere önereceğim ilk şanslı isim. Tek bir yarış koştu ve güzel bir dördüncü elde etti. Ama bu Chad Brown e, antrenöründeydi. Antrenör değişikliğine gitmişler. Sahip yine aynı Peter, e, Peter Brandt. E, ben yine bu safkanın çok iyi ellerde geldiğini düşünüyorum. Zaten e, üç yüz altmış bir gündür koşmuyor ama bu safkan kalite bir safkan olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bayağı iyi el bebek gül bebek bakılan bir safkan. E, bir antrenör değişikliğine gitmişler ama e, ben en azından bu safkanın bugün çok iyi koşmasını bekliyorum. Daha sonra dört nolu My Ash, e, Ashley. Bir Fight komisyon temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olan safkanda en azından e, son iki yarışındaki güzel iki tane üçüncülüğüyle yine buranın iddialı ismi ve son olarak da altı nolu Goodbye Gabi. Bir Adios Charlie temsilcisi Leonel Reyes'e start alacak olan safkanda gördüğünüz gibi e, genelde ikinciliklerle ayrılan bir safkan. Bugünün yine iddialı ve şanslı ismi, zaten Türkiye'de ve yurt dışında favori ismi. bir dört altı bana göre hiç ayrımsız bu üç safkanda kuponlara yazalım. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa, e, imkanınız varsa veya çıkanlar olursa diye en azından yurt dışında bayağı bir oynanmaya başlayan bir iki nolu Mo Clares var. Bir Uncle Mo temsilcisi, benim oldukça sevdiğim bir orijin. Ben Uncle Mo'nun zaten birkaç tane yarışını da seyrettim. Ee, bir Macaono temsilcisi o da. Junior Raparox'ta start alacak olan bu safkan ilk kez kuma koşuyor arkadaşlar. Hep çim koşturmuşlar. Ama bu Uncle Mo'nun ben bir yarışlarını biliyorum. Hep kum koşuyordu. Kumda başarılı. Bayağı bir şampiyon bir attı. Bir tek beni Breeders' Cup'ta yatırdı. O da sağlık olsun artık diyelim, ne diyelim. Ama iyi bir safkan. Bugün bana göre haklı olarak bir kuma geçiyorlar. Bence kumda daha farklı koşar arkadaşlar. Eğer sürpriz ve ilave etme gereği duyanlar için bence iki nolu safkan çok çok ideal bir isim. Şu anda gördüğünüz gibi bakın iki nolu safkan bayağı yurt dışında oynanmaya başladı. Neredeyse favori konumuna girecek bir isim. Yani iyi ellerde bir safkan. Bana göre haklı olarak da en sonunda akıllarına geldi de kuma koşturuyorlar arkadaşlar. Yani bir dört altı önce, daha sonra iki nolu safkan duruma göre artık ilave edersiniz. Günün son koşusuna geldiğimizde satış koşusu şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusuna hemen oranlara gelelim arkadaşlar.
Evet, buradaki oranlar da şu şekilde. iki nolu safkan dört bölü beş. Yani bayağı bir banko çıkmış. Yani bir lira oran diyelim o şekilde veya sıfır nokta seksen beş diyebiliriz. E, altı nolu safkan iki yirmi beş, yedi nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan dört buçuk lira, dört nolu safkan beş lira, bir nolu safkan on lira, sekiz nolu safkan on lira, üç nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Buradaki oranları gösterdikten sonra hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar benim burada öncelikli olarak e, birinci safkanın beş nolu Kittens Fnight olacak. Bir Kittens Joy temsilcisi olan bu safkan Robbie Alvarado ile start alacak olup ben bu safkanı en azından e, biraz daha şanslı görüyorum. Ön planda tutuyorum. E, bu safkanın altıncılıktan önceki bu ikinciliği e, bu yedi nolu safkanla aynı yarışta koşmuşlar. E, gerçi e, evet yok pardon Altınoğlu safkanla aynı yarışta koşmuşlar. E, Altınoğlu safkan dördüncü olurken bu safkan ikincilik elde etmiş. En azından bunu da belirteyim yani yan yana koşularında. Ama bugün ben beş nolu Kittens Finite'ı biraz daha ön planda tutuyorum. Robbie Alvarado ile Çim pistin iyi bir orijini, iyi bir safkanı. Daha sonra Altınoğlu Trish Dish, bir English Channel temsilcisi, yine iyi bir orijine var sahip. Çim orijine sahip. E, anne kanatına baktığınız zaman yine bir Kittens Joy imzası var. Javier Castellano zaten tartışmasız e, şampiyon jokeylerden birisi. E, Brian Lynch gibi usta antrenör elindeki olan bu safkan da el bebek kül bebek e, bakılmış bir safkan. Ben yine bugünün şanslı ismi. Daha sonra bir nolu Cooper, bir Colonel Joel temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan bu safkan da son yarışını mükemmel kazandı. Yani e, kesinlikle son iki yüze baktığınız zaman hani kesinlikle gelmez dersiniz ama at kanatlandı, uçtu, geldi, yakaladı rakibini. En azından çok iyi bir dereceyle de kazandı. Ben o yüzden bu Irad Ortiz Junior'da start alacak olan bir nolu Cooper'da muhakkak kuponlara yazalım. Ve son olarak da yedi nolu She Fled the Skin. Bir Alternation temsilcisi Tyler Gaffalione gibi iyi jokeri start alacak olan safkanda en azından çok formda şu anda favori olan bir safkan. beş altı bir yedi benim öncelikli olarak kuponlara yazılması gereken isimler. Daha sonra sekiz nolu eğer at çıkar veya ilave etme geri derseniz en azından bu sekiz nolu Peresent bir The Factor gibi yine iyi bir orijine sahip Edgar Zayas'a start alacak olan safkan son yarışını kazanmış formda bir isim. Her ne kadar handikap puanı çok çok düşük olsa da bugünün tatlı sürprizini gerçekleştirebilir. Bu safkanın da son kazanmış olduğu yarış derecesi oldukça etkileyici. Ve son olarak da bir at daha söyleyeceğim. Çünkü e, muhakkak kafalarda bir soru olacak. Diyeceksiniz ki ya bu at banko çıkmış sen niye söylemiyorsun diye bir, haliyle konuşabilirsiniz. Buradaki safkanlar arkadaşlar bir yarış kazanmış safkanlar. Yani bir yarışı geçmemiş safkanlar. Yani iki yarış kazanan yok burada. Tabii burada iki nolu Divine Marta, Tak Charge Indy temsilcisi Edgar Zayas'a start alacak olan safkan. Gördüğünüz gibi yurt dışının bayağı bankosu Türkiye'de şu anda yüzde dokuzluk oranıyla altıncı sırada. Bu safkan kumu arkadaşlar, kumcu bir safkan ama çimde de yarışı var ama kazandığı yarış sadece kumda. E, biraz kum performansı daha ağır basıyor. Büyük ihtimalle bu safkan eğer kum dönüşürse, yani yağmuru falan yağarsa diye, eğer kuma koşarsa diye bence kayıt yaptılar. E, eğer kum olursa zaten tartışmasız günün en sağlam bankosu olur arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim. Ha, koşayım derse çimde de en azından e, ilave etmek gereği duyanlar için ilave edebilirsiniz. Safkan genel görüntüsü olarak kötü değil. En azından formda bir isim arkadaşlar. Ama dediğim gibi çim koşması halinde beş altı bir yedi çok önce tutuyorum. Daha sonra sekiz, daha sonra iki nolu safkan arkadaşlar. E, duruma göre ilave edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.